Yani şu anki fiyatlarla size bir tane şey.
Talas, Kayseri'nin tarihi dokusunun çok fazla olduğu bir ilçemiz aslında. Burada da Talas Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Yalçın bu dokudaki çalışan ustaların, çırakların ve şu an içinde bulunduğumuz Zincidere bölgesindeki ailelerin hep taş ustalığından geldiğini ve burada bu geleneğin aslında geçmişte var olduğunu bizlere bahsettiğinde Talas için buradaki restorasyon çalışmalarında da çalışacak ustaların yetişmesi için aslında böyle bir merkez açılması fikri kendisinden çıktı. Daha sonra Kayseri Üniversitesi olarak bizde mimari restorasyon programının olması ve mesleki eğitim odaklı bir üniversite olması sebebiyle de iki kurum işbirliği içine girdi. Ustalarımızın bizimle buluştuğunda çıkış noktaları da çırak yetiştiremediklerini ve burada yetiştirecekleri her bir öğrencinin kendileri için çırak olacağını düşündükleri için aslında onlar da hani ustalarımız da bu sürece çok büyük gönüllülükle katkı sundular. Eğitim sürecimizin de başındayız şu an. Yaklaşık 3 dönemlik bir eğitim olacak aslında. 7'şer haftadan oluşan 3 dönemden oluşacak. Toplamda 600 saatlik bir eğitim almış olacak aslında öğrenciler burada.
Bulunmuş olduğumuz mahalle Zincidere Mahallesi. Yerleşim olarak, yerleşim tarihi olarak çok eski bir mahalle. Yaklaşık 200 yıllık bir yerleşim mekanı var burada. Şu an bulunmuş olduğumuz kısımda hemen sol tarafında dışarıda yetimhane bulunmakta. 1907 yılında Maria Gerber tarafından yaptırılan bir yetimhane mevcut. Bu yetimhanede sadece barınma değil, bunun yanında mesleki eğitimler ve diğer öğretimler de verilmiş. Özellikle mesleki eğitimde demir ve taş üzerine bu okulda eğitimler verilmiş. Bu yüzden bu kısımda bulunmuş olduğumuz hangarlar da bu mekanın müştemilatı. Biz burada aynı tarihi yaşatmak amaçlı mesleki eğitimler veriyoruz. Özellikle geleneksel yapılar, geleneksel konaklar, camiler ve kiliseler mevcut, çeşmeler mevcut. Burada aşırı derecede bir restorasyon ihtiyacı bulunan bir mekan. Biz burada özellikle burada yetiştirdiğimiz öğrencileri belediyemiz tarafından yapılacak restorasyon şantiyelerinde de hem eğitim vereceğiz hem de çalıştıracağız hem de istihdam sağlamayı düşünüyoruz.
Birçok minare yapıp, birçok anıtlarda veya rölevede işler yapan dedelerimiz, Anıtkabir'de dahil olmak üzere dedelerimiz yapmıştır. Dedelerimizden sonra taşı ne kısmetse ben heveslenmişim, benden sonra taşçı yok. Allah hak getire. Bizim amacımız taş yetiştirmek. Yani bir betona bakmakla taşa bakmak arasında bir ton fark var. Benim için bir ton fark var. Taşa bakarken ben çok güzel bakıyorum, mutlu oluyorum. Betona bakarken, beton yığınlarına bakarken mutlu olmuyorum. Yani bize imkanı sunduktan sonra değil Reşadiye, değil zincirlere, uzayda bile restorasyon yapabiliriz biz. Biz bu güce sahibiz.
Dede mesleğimde bu sebepten kaynaklı taş restorasyonuna geldim.
Ustam bu ne? Mangal kömürü gibi bir şey mi? Değil. Lignit mi?